Araştırma yöntemleri eğitiminde yeni bir dönem başladı. Ayeum nokta com. Temel ve ileri S P S S eğitimi. Temel ve ileri NVivo eğitimi ve nitel veri analizi. Her yönüyle uygulamalı tez ve tez yazımı. Makale yazımında Social Sciences Citation Index, Science Citation Index, Arts and Humanities Citation Index ve T R dizinde dergi bulma yöntemleri. S P S S uygulamalı tıp ve sağlık bilimleri için temel ve klinik biyoistatistik eğitimi. Literatür tarama ve kaynaklara ulaşma stratejileri. Temel ve ileri düzey MAXQDA ve nitel veri analizi eğitimi. Nitel araştırma yöntemlerine giriş. Temel ve ileri düzey S A S eğitimi. Sağlık bilimlerinde veri analizi. EndNote, Zotero ve Mendeley eğitimleri. eViews'le panel veri analizi. Nicel araştırma yöntemleri, mühendislik ve fen bilimlerinde MATLAB uygulamaları ve daha onlarca eğitim ayeum nokta com'da sizleri bekliyor. Ayeum nokta com, Türkiye'nin ilk online akademik eğitim portalı.